Cumhurbaşkanı Erdoğan cumartesi mesaisinde İstanbul'daydı. Vahdettin Köşkü'nden Kuzey Marmara Otoyolu'nun açılış törenine katılan Erdoğan 2023'e işaret etti. Cumhur İttifakı'na vurgu yaptı. Amerika'ya da yaptırım kararı üzerinden yüklendi.
Adı millet olan, aslında zillet durumuna düşmüş, PKK terör örgütüyle iç içe olanlara da sesleniyorum. Şunu iyi bilin. 2023 Cumhur İttifakı'nın yeni bir zafer yılı olacaktır.
Kılıçdaroğlu'nun Bahçeli ittifaktan ayrılma zemini arıyor iddiasına Bahçeli tepki göstermişti. MHP liderinin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan da Cumhur İttifakı sürecek mesajı verdi.
İnşallah milletimize verdiğimiz her sözü tutarak 2023'e alnımızın akıyla ulaşacağız.
ABD'nin yaptırım kararına yönelik mesajlar da verdi.
Eşit şartlarda oturup konuşmaya, adil tekliflerle anlaşmaya hazır olan herkese kapımızda, gönlümüzde açıktır. Tehditle, dayatmayla, riyakarlıkla, ayak oyunlarıyla ülkemize diz çöktürtme gayreti içinde olanlara söylüyorum. Sizleri hayal kırıklığına uğratmaya devam edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kuzey Marmara Otoyolu'nun 6. kesim açılış törenine Vahdettin Köşkü'nden bağlandı.
Proje konusunda herkesle yarışmaya, herkesle rekabete hazırız. Bunun dışındaki hiçbir çekişmenin, hiçbir kavganın, hiçbir polemiğin ülkeye faydasının olmadığına inanıyoruz.
Açılış öncesinde ise bir fırından alışveriş yaptı. Erdoğan, Almanya Başbakanı Merkel'le de video konferans yöntemiyle görüştü. Türkiye-AB ilişkilerinde yeni bir sayfa açmak istediklerini vurgulayan Cumhurbaşkanı'nın Merkel'e de özel teşekkürü vardı.